Hangi düğmeyi seçeceğimi bilmiyorum. Yine de hangisinin şanslı olduğunu asla tahmin edemem. Şey, Wednesday'in ne kadar şanslı olduğuna bak. İlk basış ve hemen gözlerinizle mukus yapın. Oh, her şeye hazırım. Ne? Beni bununla korkutmayı mı düşünüyorsunuz? Hayır, neyse öyle değil. Ben böyle güzel gözlerden vazgeçemem. Bence çok yakıştı bana. İyi görünüyorum. Ah, güzel bir şey değil mi? En azından lezzetli bir şey olsun, yalvarırım. Bakalım ne oldu? Şey bak, Enid de şanslı. Ona görünüşünü büyük ölçüde değiştirecek bir iksir verildi. Şey, sadece gerekli tüm malzemeleri unutma. Aksi takdirde etki o kadar da harika olmayacak. Tamamdır, örümcek, kurbağa ve bir pençe. Ve tabii ki oyuncak. Tam gereken bir şey. Her şey sığdı. Tamamdır. Şimdi gizli bir malzeme. Ve her şeyi iyice karıştırmak. Aferin. Şimdi bu iksiri verebilirsin. Enid, yakala. Ay, bu ne tür bir sıvı? Aa, aman tanrım, korkunç. Şimdi bana ne olacak? Ne? Şimdi ben Wednesday'e benziyorum. Hayır. İstemiyorum. Sarı saçlarımı istiyorum. İkinci düğmenin zamanı geldi. Bu sefer ben bunu seçiyorum. Bakalım ne olacak? Bu sefer Wednesday şanslıymış. Ona bakmak daha az eğlenceli olacak. Ah şey, hadi çabucak çikolatayı aç. Bakalım nasıl akacak. Ah, vay canına, çok güzel görünüyor. İlk kez böyle bir şey görüyorum. Wednesday, umarım hazırsın. Çikolata sana yavaşça akıyor. Bu da ne böyle? Çikolata mı? Hı, ne kadar lezzetli. Ve rengi de çok sıra dışı. Ah, ama siyah olsaydı daha iyi olurdu. Muhtemelen Wednesday bunun bittiğini düşünüyor. Ah, hayır. Neden bu kadar çok var? Şimdi çikolata yüzünden hiçbir şey göremiyorum. Şey, neden böyle yapıyorsun? Biz arkadaştık. Ama neyse, buradan çıkacağım ve gününü görürsün. Aa, kork şey. Lütfen düğme. En azından şimdi tatlı bir şey ver bana.
Vay be, Enid bugün hiç şanslı değil. Bu sefer sana brokoli kokteyli verildi. Evet, bunu bir düşmana bile dilemezsin. Tamamdır, bundan eminim. Şey sana seve seve yapacak bu kokteyli. Üzülme, bir sürü brokoli ekleyecek. Evet, ama bu çok sağlıklı aslında, o yüzden <laughs> üzülme. Ve bu arada rengi çok parlak. Enid, sen de parlak şeyleri seversin. Tamamdır şey, hazırsın sanki. Hayır, yine iğrenç bir şey. Bu sefer hala çok kötü kokuyor. Aa, hayır, nefes alamıyorum. Bu kokuyu çabucak etkisiz hale getirmeliyiz. İyi ki parfümlerim var. Oh, şimdi çok daha iyi oldu. Lezzetli kokuyor. Ah, bu koku da ne böyle? Çok iğrenç, tatlı bir şey. Ne seçeceğimi bilmiyorum. Korkuyorum artık. Hiç şanslı değilim bugün. Tamam, bu düğme olsun. İlginç. Aa, şey. Hadi çabucak ipi çek. Bakalım Enis bunu sevecek mi? Aa, yılanlar. Aman tanrım, korkuyorum. Aa, bunlar hiç yılan falan değil. Bu pipet, süper. <laughs> Bununla oynamayı çok seviyorum. Bu Popit'ten daha fazla güzel bir anti-stres. Aa, ne kadar da havalı. Baksanıza, savaşıyorum. Ne kadar çabuk basarsam o kadar iyi olur. Umarım cesur Wednesday'imiz siyah bir hamam böceklerinden korkmaz. Hadi şey, çek ipi. Bu ne? Toprak mı? Harika. Toprakta hayat vardır. Sevdim. Çok iyi. Rengarenk pipetlerden çok daha iyi. Hmm. Bu toprakta birileri var. Ah, bunlar tatlı hamam böcekleri. Benim evdeki hamam böceklerime çok benziyorsunuz. Merhaba. Benim yeni arkadaşım olacaksın. İsmin Carl olacak. Bu pipeti böyle kullanabilirsiniz dürbün olarak. Tamamdır. Şimdi bakarsam acaba ne görürüm? Belki buradan çıkmanın bir yolunu bulurum. Kutuyu terk etmen hoşuna gelmedi şeyin. Geri dönsen iyi olur. Ya neden vuruyorsunuz? Aa, aklıma harika bir fikir geldi. Eğer birkaç tane pipet alırsam, ondan bir tane uzun bir şey yaparsam çok havalı bir şey olur. Onu yukarıdaki delikten sokup Wednesday'i görebilirim.
Tamamdır. Sonunda nasıl olduğunu göreceğim. Bu ne böyle? Bakalım. Yine de hiçbir şey göremezsin böylece. Ama böylece Enid'imin yeni arkadaşımla tanışabilirim. Bu ne böyle? Hiçbir şey göremiyorum. Aa, hayır. Hamam böceği. Çıkarın onu buradan. Ah, tanıştılar. Tamamdır. Bu düğmeye henüz basmamıştım. Evet, acaba Wednesday ne alacak? Oh, Wednesday'in son zamandır yıkandığı belli değil. Bu yüzden biraz sabun aldı. Hayır, bundan gerçekten nefret ettiğim bir şey var. Sabun köpüğü. Aa, bekleyin. Ne oldu bana? Neden her şey beyaz? Korkunç bir şey. Hemen siyah olmalıyım. İyi ki eliksirim hep yanımdadır. Hazır. Klasik Wednesday yine sizinle. Artık neye basacağımı şaşırdım. Dikkat! Şey, ben çok mutluyum. Uzun zamandır birisinin kedi mamasına yakalanmasını hayal ediyordum. Hayır, iğrenç. Benim kedim bile böyle beslenmiyor. Siz de bunu benim üzerime döktünüz. İğrenç. <laughs> Temizlenmek istiyorum. Hepsi bu kadar mı? Evet, daha önce hiç böyle küçük bir noodle porsiyonu yememiştim. Ama ben şanslıyım. Bende kocaman bir kova Kore noodle'ı var. Kocaman mı? Sen sadece benim ne kadar noodle aldığımı görmedin. Aynı anda bu kadar şey yiyebileceğimden emin değilim bile. Ya neden bu kadar çok noodle'ınız var? Bende ise bu sefil küçük porsiyon var. Bu hiç adil değil. Çubuklar yerine sıradan kürdanlarım var. Ama bunları hiçbir zaman yiyemeyeceğim. Aslında bununla yiyemem. Pekala tamam, ellerimle yiyeceğim. Ne? Hepsi bu kadar mı? Bu çikolatalıymış galiba ama erimiş. Neyse, tadına böyle bakacağım. Böylesi daha lezzetli. Ham ham. Tamam, bitirdim. Tebrikler, hadi çak. Iy, bu ne iğrenç. Tüm elim salya içinde. İyi ki burada oturuyorsun. Aa, yani hadi sen başla. Sonunda çoktan acıktım bile. Kendime lezzetli bir öğle yemeğiyle şımartmanın zamanı geldi. Aynen, hiç iyi değil. Aa, hiçbir yere acele etmek istemiyorum. Her noodle'ın tadını çıkarmak istiyorum. Çünkü noodle'ın tadını uzun süre çıkaracağım ve siz de oturup beklemek zorundasınız. Ya bıktık beklemekten.
Tamam, bitirdim. Kutu boş. Hey, uyumayı kesin. Hemen uyanın. Ben, noodle yeme sırası sende.
O sonunda böyle büyük bir porsiyona uygun çubuklara ihtiyacım var. Ne kadar büyükse o kadar iyi. Evet, sanırım bu noodle'ı çabucak başa çıkabilirim. İşte böyle, çok lezzetli.
Belki de yüzümün önünde çubuklarını sallamayı kessen iyi olur. Ben yeter.
Oy, acıttı.
Ha, söylemiştim, yapma böyle.
Tamam tamam, ver şunu. Yapmayacağım bir daha. Ya tamam, onlarsız da yiyeceğim. Çok daha rahat ve daha hızlı. Çok lezzetli ve iştah açıcı bir şey.
Ya ne kadar özensiz bir şekilde noodle yiyor. Ayrıca doğrudan bana doğru uçuyor. Ben eriştelerini bana uçmayan şekilde yiyebilir misin?
Hayır, o çok lezzetli. Onu olabildiğince çabuk yemek istiyorum.
Vay be! Noodle kutusuna girebileceğini hiç düşünmemiştim. <laughs> Paige, bu bizim şansımız. Bizi kirletmeye çalıştığı için intikamımızı alalım.
Oo, baksanıza, işindeyim. Ama asıl önemli olan hiçbir şeyi kaçırmamak. Hepsini yiyeceğim. Hepsi bu kadar mı? Hayatımda hiç böyle küçük bir kola görmemiştim.
Çünkü tüm kola bana verildi. Hayatımda hiç böyle şişe görmedim. Öyleyse bana dön ve nasıl bir kola şişesini aldığıma bak. Bu kesinlikle bana yeter.
Vay canına. Ya sadece ben şanssızım. Bakın kızlar, bu gördüğünüz en hızlı kola şişesi boşaltması olacak. Garip, neden dökülmüyor? Belki de sallamalıyım. Aa, of ya. Of, bir şey olmadı.
Hı, ben sen onu içmedim bile. Şimdi tüm kola yüzünde.
Hiç de komik değil. Hadi onu salladım. İç hadi.
Ya bunu neden yaptın? Tamam, neyse yine de içeceğim. Korkmuyorum bundan. Hayır, korkuyorum.
Dikkatli ol ama ben ıslak ve yapışkan olacağım.
Umurumda değil. Önemli olan en sevdiğim gazozdan zevk alabilmem.
E, nasıl, lezzetli mi?
Evet, öyle. Hayatımda hiç bu kadar çabuk kola içmemiştim ama harikaydı. Evet, aynen. Buna dışarıdan bakmak özellikle güzeldi.
Beş, sen de benim düşündüğümü mü düşünüyorsun?
Aa, hayır. Şişeme dokunmaya cesaret edemezsiniz.
Tabii ki ederiz.
Yalvarıyorum, yapmayın. Tamam, tamam, aynen. Hayır, durun. Bekleyin, en azından önce bir maske takmama izin verin.
Hadi Beş. Şimdi gerçek bir kola çeşmesi olacak.
Vay canına, gerçek şu ki koladan yağmur yağıyor. Daha kötü olacağını düşünmüştüm ama aslında çok lezzetli.
Süper! Biz de fazladan kola içebiliriz.
Evet. Yağmurun bu kadar çabuk bitmesi üzücü tabii. Ama yağmur koladan ise neden kalan tüm birikintileri içmiyoruz? Ay, ne kadar lezzetli. Yine de hiçbir şey koladan daha lezzetli olamaz. Yumurta mı? Yumurtaları pek sevmem ama en azından benimkisi çok küçük. Evet, şanslısın. Çok daha fazlasına sahibim.
Daha mı fazlası? Ya benimkini gördün mü? Bence dinozor yumurtaları bile daha küçük oluyor. Korkunç.
Çocuklar, hayatımda ilk defa küçük bir şey aldığıma sevindim. Ah, bu çok kolay olacak. Hayır, bu çiğ yumurta. Yani bu hiç lezzetli olmayacak. Ay, berbat bir şey. Ay, hayatımda hiç çiğ yumurta yemedim. Ya neden gülüyorsunuz? Hiç komik değil. Ay, acıttı. Daha biliyor musunuz ne var? Ben gidemem, ben içemem. Ay, gittim. Aa, aa. Ay, çok acıyor. Üstelik yumurta da. Hayır. Aa, berbat bir şey.
Aa, İğrenç görünüyor.
Çocuklar, az önce neredeyse kusuyordum. Ay, gülmeyin. Ben, sen ne gülüyorsun? Hadi ye.
Gerçekten onu yemek zorunda mıyım? Bu bir kabus resmen. Yine de umarım çiğ değildir. Bunu bir sopayla öğrenebilirim. Hayır, bu zalimce, testereyle. İşte böyle. Ay, bu da olmadı. Ya şimdi bu odadaki en sert şeyi kullanacağım. Aa, hayır, korkunç. Bunu kırmak imkansız. Hadi ama. Oo, onu ne kadar başarılı bir şekilde kırdım. Şimdi yemek zorunda kalmayacağım.
Nedenmiş o? Şimdi yumurtayı kabuk parçalarından yala. Zalimce ama kurallar böyle.
Aa, iğrençlik. Şimdi sizi çok iyi anlıyorum kızlar. Gerçek şu keçi yumurtadan daha iğrenç bir şey yok. Berbat.
Hepsi bu kadar değil. Belki de kabuğun kendisini de tatsan fena olmaz.
Garip bir balon. Umarım en azından lezzetlidir.
Bende de aynısı var ama çok daha fazlası. Aslında bu jelibona çok benziyor. Güzel kokuyor.
Bunun lezzetli bir şey olduğunu umuyorum. Çünkü en büyük topu aldım. Ha, bu jöle ve patlayacak. Korkuyorum. Ya neden vaktinden önce panik yapıyoruz? Önce topu denemeliyiz. Evet, bu çok lezzetli. Ve içinde bir şey var. Tadam! Biberi serbest bıraktım.
Harika, onu şimdi yemen gerekecek.
Yemek mi? Ha, korkunç. Pekala, tamam. Görünüşe göre gerçekten de mecburuz. Aa, vay be. Onun bu kadar acı olmasını beklemiyordum. İçinde bir yangın var.
Yangın mı? Umarım tüm toplarda biber saklanmamıştır. Şimdi lezzetli jelibonun tadını çıkarabilmem ne kadar güzel. Evet, çok lezzetli.
Senin için şimdiden korkuyorum ben.
Şimdilik her şey yolunda. Topun içinde kötü bir şey olduğuna dair hiçbir işaret yok. Ay, ay, erken sevinmişim. Görünüşe göre hepinizi biber bekliyor.
Ah, hayır. Tamam. Ben, ben güçlüyüm. Bir çeşit biberle başa çıkamayacak mıyım? Bunu hemen şimdi yapacağım. Ve bunu yiyeceğim. Bunu çabucak yapacağım. Çünkü ben güçlü ve cesurum. Aa, hayır, bu düşündüğümden daha zor. Dilim yanıyor. Bu dehşeti jelibonla kapatmalıyım. Aa, millet, bu çalışmadı.
Ya bunu nasıl düşünemedik?
Ama biberin yarısından sonra bu hayat hilesi çalışmıyor galiba. Hayır, bu çok acı. Korkuyorum. Hepimiz yanacağız.
Ya tamam, bağırma.
Aa! Aa, bitti galiba. Vay canına. Tüm her şey erimiş. Tamam, neyse, onu masadan yemem gerekecek. Evet, böyle çok lezzetli.
Ay, masadan yemek mi? Bu hijyenik değil ama.
E ne olmuş ama lezzetli.